Merhaba ve kaynak materyallerimizi şöyle bir derinlemesine incelediğimiz bu yeni sohbetimize hoş geldiniz. Bugün elimizde oldukça popülerleşen bir konu var. Ağırlıklı battaniyeler. Kaynağımız da Frontiers in Psychiatry dergisinde Nisan 2024'te yayınlanmış Ağırlıklı Battaniyelerin Uyku ve İlişkili Bozukluklar Üzerindeki Etkisi. Kısa bir derleme başlıklı, herkesin erişimine açık bir akademik makale.
Evet, ilgi çekici bir konu gerçekten.
Konuyu biraz açalım isterseniz başta. Yani uyku sorunları biliyorsunuz çok yaygın. Hele son yıllarda daha da arttı sanki.
Kesinlikle. Pandemi falan derken.
Aynen. Uyku ilaçları bir çözüm tabii ama yan etkileri de malum. İşte gündüz sersemlik hali, bağımlılık riski, yaşlılarda düşme tehlikesi falan.
Evet, o yüzden insanlar hep ilaç dışı, daha doğal, daha güvenli yollar arıyor haliyle.
İşte tam bu noktada da ağırlıklı battaniye karşımıza çıkıyor. Peki nedir bu ağırlıklı battaniye? Biraz onu açalım.
Aslında basitçe içinde genellikle cam ya da plastik küçük boncuklar gibi ağırlık yapan malzemeler olan özel battaniyeler vücudu sarıyor ve hani sanki biri size sarılıyormuş gibi böyle hafif sürekli bir basınç hissi yaratıyor.
Anladım, o sarılma hissi yani. Aslında yeni bir şey de değilmiş galiba, değil mi? Mesleki terapistler falan kullanıyormuş.
Doğru, evet. Özellikle duyu bütünleme terapilerinde falan bir süredir kullanılıyor aslında.
Peki bugünkü sohbetimizin amacı da işte bu derleme ne diyor ona bakmak. Yani ağırlıklı battaniyeler gerçekten işe yarıyor mu? Özellikle kimlerde etkili olabilir? İşte uykusuzluk, DEHB, kaygı gibi durumlarda mesela.
Nasıl çalıştığı mekanizması da önemli tabii.
Evet. Nasıl çalışıyor ve nelere dikkat etmek lazım? Hadi o zaman bu ağırlıklı konuya giriş yapalım. Şimdi derleme bu battaniyeleri potansiyel bir ilaç dışı seçenek olarak sunuyor. Özellikle de hani bilişsel davranışçı terapi gibi yöntemler herkeste işe yaramıyor. %40 gibi bir oran veriyor hatta derleme.
Evet, o da önemli bir nokta. Herkese uymayabiliyor BDT.
Peki uyku üzerinde yapılan çalışmalar ne diyor? İşe yarıyor mu gerçekten bu battaniyeler uyku konusunda?
Şimdi derlemede öne çıkan birkaç tane önemli çalışma var. Mesela İsveç'te yapılmış, hani neden sonuç ilişkisini göstermede en güvenilir yöntemlerden biri olan randomize kontrollü bir çalışma, yani RCT.
Evet.
Psikiyatrik rahatsızlıkları olan kişilerde ağırlık battaniyelerin uykusuzluğu ve gündüz yorgunluğunu azalttığını bulmuş. Başka bir benzer çalışmada yine uykusuzluk çekenlerde kişilerin kendi bildirimlerine göre, yani öznel olarak uyku kalitesinin arttığını, gece daha az uyandıklarını, streslerinin azaldığını ve daha rahat hissettiklerini ortaya koymuş.
Hmm.
Yani kişinin daha iyi uyudum demesi önemli bir bulgu burada. Peki bu sadece belirli psikiyatrik durumlar ya da uykusuzluk için mi geçerli? Yoksa başka gruplarda da benzer etkiler görülmüş mü?
Farklı gruplarda da olumlu sinyaller var, evet. Mesela huzur evlerindeki yaşlılarda gece uyanmalarının azaldığına dair bulgular var. Ayrıca dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu yani DHB veya otizm spektrum bozukluğu OSB dediğimiz nörogelişimsel farklılıkları olan çocuklarda da kullanıldığına dair çalışmalar derlenmiş.
İlginç. Ama hep kişinin kendi bildirimi veya hissi diyoruz sanki. Peki ya objektif ölçümler? Yani ne bileyim laboratuvarda uyku süresi ölçüldüğünde de aynı sonuç çıkıyor mu? Yoksa burada bir acaba durumu mu var?
Hah, işte tam da burası önemli bir nüansı ortaya koyuyor. Başka bir derleme çalışması mesela, ağırlıklı battaniyelerin aktigrafi gibi cihazlarla ölçülen objektif uyku süresini, yani toplam uyku zamanını anlamlı şekilde değiştirmediğini belirtmiş.
Aa, öyle mi?
Evet, ama buna rağmen hem kullananlar hem de onlara bakanlar, yani bakım verenler battaniyeden öznel olarak memnun kaldıklarını söylemişler.
Çok ilginç. Yani daha iyi hissettim demekle ölçülen uyku süresinin artması aynı şey olmayabiliyor.
Aynen öyle. Hatta bir laboratuvar çalışması var. Orada da toplam uyku süresinde bir fark bulamamışlar ama uyku öncesi tükürükteki melatonin seviyesinde, yani uyku hormonunda bir artış saptamışlar.
Vay, bu çok daha ilginç.
Evet, bu da bize şunu gösteriyor. Etki belki sadece uyku süresiyle ilgili değil, işin içinde daha karmaşık mekanizmalar olabilir. Belki de uykunun kalitesi hissi süresinden daha önemli bazıları için.
Bu öznel objektif farkı gerçekten kafa karıştırıcı ama önemli bir detay. Peki bu durum özellikle nörogelişimsel farklılıkları olanlar için, yani DHB ve OSB'li bireyler için ne anlama geliyor? Derleme onlara özel bir vurgu yapıyor gibiydi sanki.
Evet, doğru. Bu gruplar için yapılan çalışmalarda da benzer bir örüntü görüyoruz aslında. Çoğu çalışma hem çocuklarda hem de yetişkinlerde DHB veya OSB tanısı olanlarda ağırlıklı battaniye kullanımının kişilerin hissettiği uyku kalitesini arttırdığını gösteriyor. Özellikle uykuya dalma süresini kısalttığına dair bulgular var. Bazen de gündüz konsantrasyon gibi işlevlerde iyileşme sağladığı belirtiliyor.
Mesela?
Mesela Danimarka'da yapılan bir çalışma DHB'li çocuklarda uykuya dalma süresinin kısaldığını bulmuş. Nitel çalışmalar da var, yani aileler ve çocuklarla yapılan görüşmeler. Onlar da daha iyi duygusal denge, günlük hayata daha iyi katılım ve uyku kalitesi bildirimleriyle bu bulguları destekliyor.
Yani genel olarak olumlu bir hava var gibi duruyor bu gruplar için.
Çoğunlukla evet, öyle denebilir. Ama yine o objektif öznel ayrımı karşımıza çıkıyor. Mesela İngiltere'de yapılan büyük bir RCT, OSB'li çocuklarda aktigrafiyle ölçülen uyku süresi veya gece uyanma sayısında anlamlı bir değişiklik bulamamış.
Yine aynı durum.
Evet, fakat ilginçtir ki aynı çalışmada çocuklar ve ebeveynler yine de battaniyeyi kullanmayı tercih etmiş ve sevdiklerini belirtmişler. Diğer yandan ABD'de yapılan daha küçük ölçekli bazı çalışmalarsa OSB'li çocuklarda hem uykuya dalma süresinde hem de toplam uyku süresinde iyileşmeler göstermiş. Yani farklı sonuçlar var.
Anladım. Yetişkinlerde durum nasıl peki? DEHB'li yetişkinlerde mesela?
Onlarda da benzer bir durum var. İsveç'teki bir RCT, DEHB'li yetişkinlerde uykusuzluk ve gündüz belirtilerinde iyileşme raporlamış. Hatta çok ilginç bir kayıt çalışması var. Ağırlıklı battaniye reçetelenen psikiyatrik tanılı yetişkinlerde DEHB dahil melatonin dışındaki diğer uyku ilaçlarının kullanımında bir azalma olduğunu ortaya koymuş.
Oo, bu önemli bir bulgu. İlaç kullanımı azalıyor yani.
Evet, potansiyel olarak. Yani özetle resim biraz karışık. İnsanlar genellikle daha iyi hissettiklerini söylüyorlar ama bu her zaman ölçülebilir, objektif verilere yansımıyor. Yine de olumlu etkiler olduğuna dair güçlü işaretler var.
Peki, uyku bir yana bu battaniyelerin hani o bahsettiğimiz sakinleştirici etkisi başka alanlara da uzanıyor mu? Örneğin kaygı, anksiyete gibi durumlar üzerindeki etkisine dair neler biliyoruz?
Bu konuda da umut verici bulgular var, evet. Birkaç çalışma ağırlıklı battaniye kullanımını daha iyi bir ruh hali ve artan rahatlama hissiyle ilişkilendiriyor. Özellikle gece kullandıktan sonra sabahları daha iyi hissetme durumu rapor edilmiş sıkça.
Sabah ruh hali yani.
Aynen. Daha önce bahsettiğimiz İsveç RCT'si vardı ya, psikiyatrik hastalarda yapılan. O çalışma sadece uykuyu değil, depresyon ve anksiyete belirtilerini de olumlu etkilediğini göstermişti. Ayrıca 2020 tarihi daha önceki çalışmaları derleyen bir sistematik derlemede ağırlıklı battaniyelerin kaygıyı azaltmada faydalı olabileceği sonucuna varmış.
Daha böyle çarpıcı spesifik örnekler var mı peki? Nerede, kimlerde işe yaramış mesela? Biraz daha somutlaştırabilir miyiz?
Var tabii. Mesela ABD'de yapılan bir deneme oldukça dikkat çekici bence. Kemoterapi gören kanser hastalarında sadece 30 dakika ağırlıklı battaniye kullanmak bile standart bakıma kıyasla kaygı düzeylerini, bunu görsel bir skalayla ölçmüşler, anlamlı derecede azaltmış.
Sadece 30 dakikada mı? İlginç.
Evet. Başka bir çalışma, akıl sağlığı kurumlarında yatan hastalarda hem nabız hızını düşürerek hem de standart bir kaygı ölçeğiyle ölçülen kaygıyı azaltarak etkili olduğunu göstermiş. Üniversite öğrencilerinde sınav kaygısını azaltabileceğine dair pilot çalışmalar da var, hani o ilk denemelerden.
Anladım. Nitel çalışmalarda da benzer şeyler çıkıyor mu? Yani görüşmelerde falan?
Evet. Huzurevi personeli veya DEHB'li çocuklarla yapılan görüşmelerde de battaniyelerin rahatlamaya ve kaygıyı azaltmaya yardımcı olduğu sıkça dile getirilmiş. O öznel rahatlama hissi güçlü.
Anlıyorum. Ama burada da acaba dedirten durumlar var mı yine? Yani her durumda herkes de kaygıyı azaltıyor mu bu battaniyeler?
Tam olarak değil, yine bağlam önemli gibi görünüyor burada da. İki tane konferans özeti var mesela. Onlar da özellikle kronik ağrı şikayeti olan hastalarda stres üzerinde bir etkisi olmadığını belirtmişler.
Ağrı hastalarında farklı yani.
Evet, ancak başka bir özet, uyku bozukluğu olan hastalarda kendi bildirdikleri stres seviyesini azalttığını ve rahatlamayı arttırdığını bulmuş. Bu da bize şunu düşündürüyor: battaniyenin etkisi kişinin altta yatan sorununa veya durumuna göre değişiyor olabilir mi? Ağrı ve uykusuzluk belki farklı mekanizmalarla ilişkili.
Mantıklı. Peki ya kronik ağrı veya demans gibi daha özel durumlar? Bu gruplara dair bulgular var mı? Ve en önemlisi, bu battaniyeler ilaçlara kıyasla nasıl bir yerdeler? Yani avantajları, dezavantajları neler?
Ama başka çalışmalar stres belirteçlerinde, mesela HbA1c gibi bir fark görememiş kontrol grubuna kıyasla.
Yani ağırlık da önemli olabilir mi?
Olabilir, evet. O çalışmaya göre öyle. Demans hastaları içinse işaretler daha umut verici görünüyor açıkçası. İleri evre demansta bağırma gibi sesli dışavunların azaldığı belirtilmiş, ailelerin kullanımı kolay bulduğu, fizibilitesinin yüksek olduğu söylenmiş, potansiyel uyku iyileşmesi ve genel olarak daha uzun süre kullanma eğilimi gibi bulgular da var.
Peki ilaçlarla karşılaştırma konusu?
İlaçlarla karşılaştırmaya gelince derleme, ağırlıklı battaniyeleri özellikle ilaçların yan etkilerinden, hani alışkanlık, yoksunluk, kötüye kullanım riski gibi kaçınmak isteyenler için potansiyel bir alternatif olarak görüyor. Bu özellikle uzun süreli kullanım gerektiren durumlarda veya yaşlılar için önemli olabilir tabii.
Evet, yaşlılarda ilaç yan etkileri daha riskli olabiliyor.
Kesinlikle. Bir çalışma vardı, bahsetmiştik. Battaniye reçetesi sonrası bazı uyku ilaçlarının kullanımının azaldığını göstermişti. Ama ilginç bir şekilde melatonin kullanımı biraz artmış o çalışmada.
Melatonin neden artmış acaba?
Belki daha güvenli görüldüğü için, belki de battaniye tek başına yetmeyince ek olarak verilmiş olabilir. Ama başka bir çalışmada da Charge sendromu denen nadir genetik bir bozukluğu olan çocukların aileleri belki de doktor tavsiyesine daha çok güvendikleri için melatonini battaniyeden daha etkili bulmuşlar.
Yani ailelerin algısı da farklı olabiliyor.
Evet.
Bir de maliyet faktörü var tabii. Ağırlıklı battaniyeler başlangıçta ilaçlardan daha pahalı olabiliyor, özellikle reçeteyle alındığında falan. İsveç'teki bir çalışmada 6 aylık maliyet karşılaştırılmış. İlaçlar 86 euro iken battaniye 190 euro civarındaymış.
Anladım, başlangıç maliyeti yüksek yani.
Evet, ama uzun vadede ilaç masrafından tasarruf sağlayabilir belki, o da ayrı bir konu.
Tamam, yani özetle potansiyel faydalar var ama kanıtlar henüz tam kesin değil ve durum kişiye, koşullara göre değişiyor gibi duruyor. Peki işin sırrı ne? Yani basit bir battaniye nasıl oluyor da tüm bu etkileri yaratabiliyor? Mekanizması nedir? İşte burası gerçekten ilginçleşiyor bence.
Evet, en çok kabul gören açıklama derin basınç dokunuşu, Deep Pressure Touch, DPT dediğimiz mekanizma. Aslında hepimizin bildiği bir his bu. Hani sıkıca sarılmak, kucaklanmak ya da bebeklerin kundaklanması gibi.
Evet, o güven veren his.
Aynen. Ağırlıklı battaniyenin vücuda uyguladığı bu sürekli ve eşit basınç, ciltteki duyu alıcılarını uyararak sanki böyle güvenli bir kucaklama hissi yaratıyor. Bu hissin de beyne giderek sinir sistemimizin savaş ya da kaç modunu, yani sempatik sistemi sakinleştirdiği,
Stres tepkisini yani.
evet, onu sakinleştirdiği ve dinlen ve sindir modunu, yani parasempatik sistemi aktive ettiği düşünülüyor.
Yani temel olarak vücuda sakin ol, güvendesin mesajımı veriyor bu basınç.
Aynen öyle, çok güzel özetlediniz. Parasempatik sistemin devreye girmesiyle vücutta sakinleşmeyi sağlayan kimyasalların, örneğin serotonin ve dopamin gibi nörotransmitterlerin salınımı artabilir. Bu da neye yol açıyor? Kalp atış hızının yavaşlamasına, kasların gevşemesine, daha sakin nefes alıp vermeye ve genel bir rahatlama hissine ki bunların hepsi uykuya dalmayı kolaylaştıran şeyler.
Mantıklı. Peki ya o ilginç melatonin bulgusu? Tükürükte melatonin artışı. O nasıl açıklanıyor?
Hah, onun arkasındaki teori biraz daha karmaşık ama özetle şöyle. Derin basıncın deriden beyne giden özel sinir yollarını uyararak beynin epifiz bezi denen kısmından uyku hormonu melatonin üretmesini tetikleyebileceği düşünülüyor.
Vay canına. Doğrudan hormon salgısını etkiliyor yani.
Potansiyel olarak evet. Bu bağlantıyı destekleyen başka bulgular da var. Yani teori bu yönde gelişiyor.
Peki ya ağrı üzerindeki olası etki? O nasıl açıklanıyor? Onun mekanizması farklı mı?
Onun içinde birkaç fikir var aslında. Birincisi, bu genel sakinleşme ve güven hissi, ağrıyla birlikte gelen stresi ve kaygıyı azaltarak dolaylı yoldan ağrı algısını hafifletebilir. Stres ağrıyı artırır ya hani.
Evet, doğru.
İkincisi, basıncın uygulandığı bölgede kan akışını arttırarak dokuların daha iyi oksijenlenmesini sağlayabilir. Bu da lokal olarak ağrıyı azaltabilir.
Üçüncüsü ise biraz daha teknik bir açıklama ama derin basınç hissini taşıyan sinirlerin, A beta lifleri deniyor bunlara, omurilik seviyesinde ağrı sinyallerini taşıyan diğer sinirleri baskılayabileceği düşünülüyor. Hani kapı kontrol teorisi gibi bir şey.
Anladım, anladım. Yani potansiyel var ama mekanizmalar hala tam olarak aydınlatılmış değil ve daha çok araştırma lazım gibi duruyor özetle. Peki, derleme mevcut araştırmaların eksiklikleri ve gelecek için ne gibi öneriler sunuyor? Klinisyenler ve siz, yani bu bilgiyi kullananlar nelere dikkat etmeli?
Kesinlikle daha fazla ve daha kaliteli araştırmaya ihtiyaç var, bu çok net. Derlemenin işaret ettiği ana eksiklikler şunlar. Birincisi, çalışmaların çoğu küçük gruplarla yapılmış. Bu da sonuçları genellemeyi zorlaştırıyor tabii.
Evet, örneklem küçük olunca.
Hissettiğine, yani öznel verilere değil, aktigrafi gibi cihazlarla elde edilen objektif verilere daha fazla bakılmalı, o farkı daha iyi anlamak için.
O öznel objektif ayrımını netleştirmek için.
Evet. Üçüncüsü, kullanılan istatistiksel yöntemler bazen yeterince güçlü olmayabiliyor bazı çalışmalarda ve en önemlisi bu battaniyelerin tam olarak nasıl etki ettiğini anlamak için beyin aktivitesini EEG gibi veya diğer fizyolojik tepkileri ölçen çalışmalara ihtiyaç var. Mekanizmayı daha iyi çözmek lazım.
Anladım. Peki pratik anlamda birisi kullanmayı düşünüyorsa veya bir doktor öneriyorsa nelere dikkat edilmeli? Güvenlik konusu özellikle önemli sanırım, değil mi?
Evet, güvenlik çok çok önemli. Klinisyenlerin kesinlikle dikkatli olması, hastaları hem potansiyel faydalar hem de kanıtların henüz kesin olmadığı konusunda net bir şekilde bilgilendirmesi gerekiyor. Herkes için uygun olmayabilir bu battaniyeler. Mesela ciddi kalp veya solunum sorunları olanlar, klostrofobisi olanlar, bazı cilt rahatsızlıkları olanlar için dikkatli olmak ya da hiç kullanmamak gerekebilir. Kontraindikasyonları iyi değerlendirmek lazım.
Peki ya çocuklar?
İşte en kritik nokta orası. Özellikle küçük çocuklar için güvenlik riskleri var. Genel kabul gören görüş, 3 yaşından veya yaklaşık 22 kilodan küçük çocukların boğulma veya altında sıkışıp kalma riski nedeniyle ağırlıklı battaniye kullanmaması yönünde. Bu çok net.
Altını çizmek lazım bunun.
Kesinlikle. Daha büyük çocuklar kullanacaksa bile mutlaka ebeveyn gözetiminde olmalı ve battaniyenin yüzü örtmediğinden emin olunmalı. Benzer şekilde çok yaşlı ve kırılgan kişiler için de risk olabilir. Kişinin gerektiğinde battaniyeyi kendi başına üzerinden atabilecek fiziksel güce sahip olması şart.
Yani hareket kabiliyeti önemli.
Çok önemli. Hareket kabiliyeti kısıtlı veya ileri demansı olan yaşlılar içinse mutlaka doktora danışılmalı ve mümkün olan en hafif battaniye seçilmeli eğer kullanılacaksa.
Anlaşıldı. O zaman şöyle bir toparlayalım.
Elimizdeki bu derlemeye göre ağırlıklı battaniyeler, özellikle uykusuzluk, DEHB, OSB veya kaygı gibi durumlarda ilaçlara bir alternatif veya ek olarak potansiyel taşıyan ilgi çekici bir seçenek gibi duruyor. Temel fikir de derin basıncın sakinleştirici bir etki yaratması.
Aynen öyle. Potansiyel kesinlikle var ama mucize bir çözüm değil. Bunu unutmamak lazım. Kanıtlar henüz her alanda kaya gibi sağlam ve kesin değil. Daha çok ve daha iyi araştırmalara ihtiyaç duyulduğu çok açık. Klinik uygulamada ise karar kişinin özel ihtiyaçları, tercihleri ve en önemlisi güvenlik hususları göz önünde bulundurularak dikkatli bir değerlendirmeyle verilmeli. Hekim kontrolü önemli.
Kesinlikle. Üzerinde daha çok konuşulacak ve araştırılacak bir konu bu. Bitirirken size de üzerinde düşünebileceğiniz bir soru bırakalım o zaman. Şimdi derleme, derin basınç dokunuşunun sinir sistemimizi sakinleştirip belki melatonin salgısını bile etkileyebileceğini söylüyor ya.
Evet.
Peki bu battaniyelerin ötesinde düşünsek, hayatınıza basit ama bilinçli dokunuşları, belki eşinizden, çocuğunuzdan içten bir sarılma, bir arkadaşınızın omzunuza şöyle güven veren bir dokunuşu, hatta kendi kendinize yapacağınız kısa bir kol masajı daha fazla dahil etmek, sizin günlük stresinizi yönetmenize veya uykuya daha rahat geçmenize yardımcı olabilir mi acaba?
İlginç bir bakış açısı.
Belki de keşfetmeye değer, basit ama güçlü bir kişisel araçtır bu, ne dersiniz? Bu derinlemesine sohbette bize katıldığınız için çok teşekkürler. Bir dahaki sefere kadar hoşça kalın.